Bir özel güce sahip olacak olsanız neyi seçerdiniz? Zihin okuma, geleceği görme, görünmez olmak. Peki size seçiminizden kişiliğinizi söyleyebilirim desem ne derdiniz? Hadi testimize geçelim. Öncelikle sizden bu resimlerdeki özel güçlerden sadece iki tanesini seçmenizi istiyorum. Ancak seçiminizi şu şekilde yapmalısınız. İlk seçeceğiniz özel güç kesinlikle sahip olmak istediğiniz bir güç olmalı. İkinci seçeceğiniz güç ise olmasa da olur diyebileceğiniz, yani sizin için en önemsiz olan güç olmalı. Videoyu durdurun ve seçiminizi yapın. Testimizde aslında her süper güç gerçek hayatta erişilebilen bir insan niteliğini ya da bir beceriyi temsil ediyor. Seçtiğiniz ilk süper güç, sahip olduğunuz ancak sahip olduğunuzu bilmediğiniz için güvenemediğiniz kaynaklarınızı ve niteliklerinizi sembolize ediyor. İkinci süper güç ise sizi diğerlerinden daha az ilgilendiren, sizin sahip olduğunuz ancak farkında olmadan başkalarında aradığınız yetenekleri simgeliyor.